Maya ne oldu böyle?
Kabardı, çok güzel kabardı.
Burası sıcak ya, gayet güzel.
Sıcak olunca. İşte
Evet, şimdi önce böreğini mi yapmak istersin, turşunu mu kurmak istersin?
beraber gidecek galiba. Çünkü börek biraz kabarması lazım.
Tamam.
Tepsiye koyacağım.
Tamam, okey, sen o zaman başla.
Ben böreği başlayayım. Bir yandan da domatesimiz, biberin şeyin, turşumuzun domatesi pişiyor olduğu için.
Ee, pişen turşunun domatesinin ne, ne var içinde? Sadece domates mi var?
Sadece şu anda sade domatesi rendeledik.
Evet.
Rondodan da geçirebilirler. Biz göstermek için ölçülerin hani biraz az yapıyoruz şu anda.
Evet.
Domatesi rendeledik. Baştan tuz, tuzunu koymasınlar. Her yere sıçrar. Onu da söyleyeyim.
Evet. Evet.
Pişmeye başladığı zaman işte bu bayağı pişti. Biz biber, evet, tuzunu atacağım.
Şimdi atacağım mı buna tuzunu?
Şimdi bu e, turşu tuzu.
Ne tuzu koyuyoruz? Turşu tuzu.
Mutlaka turşu tuzu olacak.
Evet, bak bu önemli.
Onun iki, evet, e, iki kilo
Evet. Çok güzel bir şey. Vallahi bak bu bugün iki şeyi de şimdi bayram da yaklaşıyor. Yaparsınız, hazırlarsınız. Ne bu?
çok güzel.
Ne?
Bu e, limon tuzu. Birazcık koymak zorundayız turşu olduğu için.
Evet.
Bunu da ilave ediyoruz.
Ya nasıl marifetli bir hanım.
Ona <laughs>
Reçelleri, şu reçellerini yapalım bir gün yine.
çok getiremedim size aslında.
Evet.
Şimdi bu sıvı yağımızı koyuyoruz.
Bu ne yağı? Çiçek yağı mı bu?
Çiçek yağı bu. Bir bardak da sirkemizi ilave ediyoruz.
Vay vay vay. Ama bu çok güzel.
Çok.
Bu çok bilinen bir şey değil, ben görmedim.
Bu şimdi e, bayanların çoğu biraz acemi olunca mesela hani turşu kurunca tutmuyor, olmayabiliyor, köpürüyor ya da işte buzdolabına koymak zorunda kalıyor ama bu hiç iki sene dayanır yani.
Sarımsak.
Sarımsağını koyuyoruz, maydanozunu koyuyoruz, çok güzel oluyor.
Ay çok güzelmiş bu tam. Ben bu sosa, bu hazırladığın sosa bayılırım. Limon tuzu kaç? Böyle beş altı tane koymuşsun.
Aynı az az. Şimdi kaynamaya başlayınca acı, acı, acı.
Evet. Acı mı bu biber? Ne diyorsun?
<laughs>
Acı olmayan biber, normal biber koysam, doğrayıp koysam.
Olur. Biz rondodan da geçirebilirsiniz. Hani elleriniz yanabilir diye. Bunu ronda ya da ince ince doğrarsınız.
Ay yok, ben acı yemiyorum ya onun için. Heh.
Olur olur.
Ama bu çok güzel bir şey.
Şimdi kaynayacak, rengi değişti mi hiç altını kısacağız.
Evet. Evet.
Kavanozu doldurup ters çevireceğiz. Bir gün öyle bekleyecek.
Süpermiş.
Ondan sonra istediği kadar dursun. Bir sene, iki sene.
Evet, hadi böreğe geçelim.
Ben hatta yapılmışını getirdim. Bu geçen yıldan benim.
Aa, bir dakika, içinden şöyle açayım mı bunu?
Açık değil, açılmadı. İşte bu vakumluyoruz. Acı tabii ki.
Hmm, bir dakika, şunu kullanayım mı? Sana lazım mı?
Tabii tabii.
Birazdan alırım aşağıdan. Aa, bu da öbür küçük biberden mi geldi?
Küçük biberden. Nasıl ellerinde ne varsa.
Nohut mu koydun bunun içine? Nohut mu? Yok, biber bu.
Bazen koyuyorum, yok nohut yok, sarımsak.
Yok yok, sarımsak ve biber. Çok güzel. Bu da zehir gibi mi?
Zehir gibi.
Hadi ya, of, ama çok güzel olur biliyor musun böyle bazı yemeklerin yanı.
<laughs> Acıdır.
Ama acısı nasıl bir acı?
İştah açar. Bu şimdi domates biraz çektiği için hafifliyor acısı aslında.
Ha.
Yiyemeyenler için çok güzel bir şey.
Güzel. Ee, hep böreğe